Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruların çözümünde bir denge sorusu var. Bakın. Düzgün ve türdeş çubuk iplerle, biraz bunun rengini açalım arkadaşlar. Karanlık çıkmış. Evet. Düzgün ve türdeş bir çubuk iplerle şekil 1.3'teki gibi dengede tutuluyor. Tamam. Buna göre serbest bırakıldığında, bakın bu bir şekilde dengede, dış bir etkiyle dengede. Serbest bırakıldığında 1, 2, 3 durumlarından hangisi gibi dengede kalamaz? Şimdi bakalım. Şuna bakalım. Biri ben buraya çizeyim yeniden arkadaşlar. Burada bir değerlendirelim. 4 bölmeli bir çubuğumuz var. 1, 2, 3 ve 4. Bakın ve bunlar eşit bölmeliymiş. Düzgün ve türdeş bir çubukmuş. Düzgün türdeş çubuklarmış. Peki şu da şöyle. Peki buradaki açı alfa. Diyorum ki şu ip gerilmesi T1 olsun. Bu ip gerilmesi T2 olsun. Buraları 90 derece vermiş. Peki biz size dengeyi anlatırken ne demiştik arkadaşlar? Bakın bir sistemin dengede kalabilmesi için önce iki şart vardı. Birincisi neydi? Ötelenme dengesiydi bakın. Ötelenme dengesi. İkinci şart neydi? Dönme dengesiydi. Peki ötelenme dengesi de kendi arasında ikiye ayrılıyordu. Neydi? Birincisi toplam Fx 0 olmalıdır. İkincisi toplam Fy 0 olmalıdır. Bu ne anlama geliyordu? X doğrultusunda etki eden kuvvetlerin vektörel toplamı 0. Y doğrultusunda etki eden kuvvetlerin vektörel toplamı 0. Peki dönme dengesi ne demekti? Eğer ki diyor bir sistem dengedeyse siz nereye göre tork alırsanız alın toplam tork 0 olmalıdır. Peki bunlar düzgün türdeş çubuksa bir defa buradan aşağıya doğru G'si var. Peki buradaki T1'i bileşenlerine ayırsan T1'in Y'si var. Bir de T1'in X'i var. Peki tork dengesini şuradan sağlarsın bakın bu buna dengeler. Peki buradan da yapsam bu da bunu dengeler. Bu şart sağlandı ama T1'in X'ini dengeleyecek olan bir kuvvet yok ki. O zaman bu sistem böyle kayar. Kaydığına göre bu da böyle durmaz ki. Nasıl duracaktır? 1, 2, 3. Bakın şunları çizeyim. Bu sistem şurası açı yaptıracaktır bakın böyle. Böyle duracaktır. Yani şuradaki T1'in X'ini dengeleyecek olan burada bir T2'nin X'i oluşacak ki bu dengede kalsın. O halde bu böyle dengede kalamaz. Bunu anladık. Şimdi gelelim ikinciye. Şurayı çizeyim. Bakın ikincisinde yine ben bu 3 şartı burada da sağlamam lazım. Şuraya yeniden çiziyorum bakın. 4 bölmeli çubuğum var. Güzel bir soru arkadaşlar bu. Bak şuradan şöyle alfası var.
Buradan böyle alfası var. Peki şu ip gerilmesi T1 olsun. Bu alfa olsun. Bakın bu ip gerilmesi T2, bu da alfa. Peki buradan aşağıya doğru ne var? G var. Peki bu 4 şartı sağlayacak, 3 şartı sağlayacak bakın. Şurası buradan böyle çeken ne var? T1'in X'i var. Yukarıya doğru çeken T1'in Y'si var. Bu tarafa doğru çeken T2'nin X'i var. Bu tarafa doğru çeken T2'nin Y'si var. Peki hadi desek ki bu bunu dengeledi. Bu da bunu dengeledi değil mi? Peki yukarı doğru çeken T1Y, aşağı doğru çeken G ve T2Y var. Birbirlerini dengele desek. Peki şuraya göre tork alsak. Bakın buraya göre tork alsam. Bunların torkları yok. Şu yataylarının. Ama düşeyin de buraya göre ben tork alırsam bu böyle döndürür. Buraya göre tork alırsam bu da böyle döndürür. O zaman tork dengesi yok ki arkadaşlar. O zaman bu da böyle dengede kalamaz. Peki gelelim şu üçüncüsüne. Üçüncüsünde diyor ki bakın yine 4 bölmeli bir çubuğumuz var. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bakın bunu şuradan getirmiş iple asmış. Şöyle. Ve bunu da böyle bağlamış. Peki bu böyle dengede kalır mı diye soruyor. Bakın böyle dengede kalabilmesi için pratik bir yöntemimiz vardı ya bakın bizim böyle ipli ağırlık merkezi denge sorularında. Bak şurası T1 burası T2 ya. Yukarı doğru çekenlerin kütle merkezi ile cismin kütle merkezi aynı doğrultu üzerinde olursa dengede kalır. O zaman G'miz burada. Bu ikisinin denge noktası da burası. O zaman bu böyle dengede kalamaz ki. Döner arkadaşlar. O halde bu da dengede kalmaz. Hangisi dengede kalmaz? Hiçbiri dengede kalamaz arkadaşlar. Cevap Edirne'dir.